Tekrardan merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel dostlarım, Gezenti Teyze kanalının sırada bugünün son paylaşımında yine harika bir tül perdemiz var. Mağazamızda satışa sunulan e, Meri model hilal desen diye geçen, gerçekten deseni muhteşem. Bayıldım bunun desenine. Tül perde. Eni iki seksen, isterseniz böyle tavandan yep, e, yere kadar upuzun muhteşem tül perdeler çalışabilirsiniz. Renk tonu kırık beyaz renk tonunda. E, şu an en çok zaten satılan e, renk tonu kırık beyaz renk tonudur. Dilerseniz böyle upuzun yere kadar dikebilirsiniz tül perdeler. Dilerseniz petek üstü ürün çalışmaları yapabilirsiniz. Yine oturma odalarınızda, yatak odalarınızda kullanabilirsiniz. Metre fiyatı şu an tanıtım fiyatları piyasanın çok altında bir değerden satışa sunulmuştur. Tanıtım fiyatı olduğu için e, ürünleri kaçırmayın diyorum sevgili takipçilerim. Yine isterseniz saten güneşliğe ihtiyacınız varsa mağazamızda mevcut. E, fon perdelik, fonlu kumaşlar var. E, yine ışık geçirmez özelliğe sahip karartma perdeleri dikebileceğiniz ürünler mevcut. Yine mağazamızda kıyafet kumaşları da mevcut. İndirimli kampanyalı ürünler de mevcut. Eylül kumaşa herkesi bekliyoruz sevgili takipçilerim. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.